Hristiyanlık'da İsa bir peygamber mi, Tanrı'nın oğlu mu yoksa Tanrı'nın kendisi mi? Biz Hristiyanlar neye inanıyoruz ve Tanrı'nın kendi sözü Tevrat, Zebur ve İncil'de İsa'nın kimliği hakkında ne diyor? Gelin kısaca biz bunlara birlikte bakalım. Öncelikle İsa bir peygamber mi? Ön söz olarak şunu söylemem gerek ki eğer İslami bir arka plandan geliyorsanız İncil'de ve kutsal kitabın tamamında geçen, açıklanan gerçek peygamberlik ile İslami peygamberlik anlayışı tamamen farklıdır. Örnek olarak Tevrat, Zebur ve İncil'e göre kadın peygamberler vardır. Peygamberlik Tanrı'dan dileyen, herkese verilebilen ruhsal bir armağandır ve bazıları özel bir şekilde peygamberlik makamına çağrılmış olsa da Tanrı'dan dileyen herkes bu hediyeye sahip olabilir. Ve hepsinden öte peygamberlik sonu gelmeyen, bitmeyen bir makamdır. Yani bugün dahil kadın ve erkek peygamberler vardır. Fakat peygamberlik yapmak demek böyle olağanüstü bir varlığa dönüşüp Tanrı'nın birden sizi diğer herkesten üstün tutması demek değil. Fakat Tanrı'nın verdiği armağan ile Tanrı'nın sözünü duyurmak demektir. Ve Hristiyanlığa göre Tanrı'nın sağladığı kurtuluş, dünyanın sonu ve yargı ile ilgili olan genel vahiy Mesih İsa ile birlikte son bulmuştur. Fakat bu Tanrı hala insanlarına konuşmuyor demek değil. İslami peygamberlik anlayışı ile kutsal kitapta açıklanan gerçek peygamberlik tamamen farklıdır. Ve bunları söylemekle beraber evet, Mesih İsa bu dünyada peygamberlik yapmıştır. Çünkü o varlık olarak Tanrı'nın öz sözüdür. Fakat İsa'nın makamı peygamberlik değil. İsa makam olarak Mesih'tir. Peki ama Mesih ne demek? Mesih, Adem ve Havva'dan bu yana Tanrı'nın peygamberleri, havarileri, melekleri ve halkı aracılığıyla duyurduğu, bu dünyaya gelecek olan, insanların günahları uğruna kendini feda edecek olan tek kurtarıcıdır. Adem ve Havva günah işledikten sonra şeytana konuşan Tanrı şöyle söylüyor. Yaratılış üçüncü bölüm on beşte, seninle kadını, onun soyu ile senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Sen onun topuğuna saldıracaksın, o da senin başını ezecek. Peki Mesih'in kimliği nedir? Mesela İsa Mesih Tanrı'nın oğlu dendiğinde bizim ne anlamamız gerek? Yani Tanrı insanlar gibi bir ilişkiye girdi ve ortaya bir çocuk mu çıktı? Hayır. Mesih Tanrı'nın oğludur. Fakat bu öz oğulluk dünyasal anlamda bir oğulluk değildir. Gelin Mesih İsa dünyaya gelmeden beş yüz sene kadar önce Daniel peygamberin Mesih hakkında yazdıklarına bakalım. Daniel yedinci bölüm on üç ve on dört arasında gece görümlerimde insanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. Eskiden beri var olanın yanına doğru ilerledi, onun önüne getirildi. Ona egemenlik, yücelik ve krallık verildi. Bütün halklar, uluslar ve her dilden insan ona tapındı. Egemenliği hiç bitmeyecek sonsuz bir egemenlik, krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır.
Yani bu öyle bir kişi ki bütün egemenlik onun, bütün insanlar ona tapıyor ve onun krallığı hiç bitmeyen, hiç yıkılmayan bir krallık. Ve gelin tekrar yedi yüz otuz sene kadar önce Mika peygamberin Mesih hakkında yazdıklarına bakalım. Mika beşinci bölüm iki ve üç arasında ama sen ey Beytlehem Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır. Bu yüzden onu doğuracak olan kadın doğurana dek Rab İsraillileri düşmanlarına teslim edecek. Mesih'in varlığı öncesizlikten geliyor. Zamanın başlangıcına dayanıyor. Yani ebedi. Peki bu tanıma uyan kim var? Tekrar Mesih İsa doğmadan yedi yüz sene kadar önce yazılmış Yeşaya peygamberin Mesih'le ilgili sözlerine bakalım. Yeşaya yedi, on dört ve dokuz, altıda şöyle yazıyor. İşte bakire gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacak. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacak. Güçlü Tanrı ve Ebedi Baba. Kutsal kitapta kendisini ebedi ve baba olarak tanımlayan tek bir kişi var. Ve bu sefer gelin İncil'de Mesih İsa'nın kendi sözlerine bakalım. Vahiy kitabında birinci bölüm sekizde şöyle yazıyor. Var olan, var olmuş ve gelecek olan, her şeye gücü yeten Rab Tanrı, Alfa ve Omega benim diyor. Tanrı'nın kendisi Alfa ve Omega benim diyor ve yirmi birinci bölümde sözlerini tekrarlıyor. Tahtta oturan, işte her şeyi yeniliyorum dedi. Sonra yaz diye ekledi. Çünkü bu sözler güvenilir ve gerçektir. Bana tamam dedi. Alfa ve Omega, başlangıç ve son benim. Susayana yaşam suyunun pınarından karşılıksız su vereceğim. Galip gelen bunları miras alacak. Ben onun tanrısı olacağım, o da bana evlat olacak. Ve tekrar Alfa ve Omega benim diyen Tanrı yirmi ikinci bölümde, yani Vahiy kitabının sonunda kendisini açık ediyor. Vahiy yirmi iki, on iki ve on altı arasında şöyle yazıyor. İşte tez geliyorum. Vereceğim ödüller yanımdadır. Herkese yaptığının karşılığını vereceğim. Alfa ve Omega, birinci ve sonuncu, başlangıç ve son benim. Kaftanlarını yıkayan, böylelikle yaşam ağacından yemeğe hak kazanarak kapılardan geçip kente girene ne mutlu. Köpekler, büyücüler, fuhuş yapanlar, adam öldürenler, putperestler, yalanı sevip hile yapanların hepsi dışarıda kalacaklar. Ben İsa, kiliselerle ilgili bu tanıklığı sizlere iletsin diye meleğimi gönderdim.
Hem kutsal kitap kendi bütünlüğünde hem de kendi sözleriyle Mesih İsa çok açık bir şekilde Tanrı'nın kendisi olduğunu söylüyor. Mesih İsa'nın Tanrı'nın oğlu olması ise Tanrı'nın kendi derinliği içerisinde yatan kutsal üçlü birlik içinde, yani tek Tanrı olan Baba, Söz ve Kutsal Ruh içinde Tanrı kendisinden ayrı olmayan sözünü bu dünyaya göndererek Bakire Meryem'den doğarak vücut alıyor ve insan oluyor. Filipililer kitabında şöyle okuyoruz. Filipililer iki, altı ve yedi arasında Mesih Tanrı özüne, formuna sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü formunu alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Mesih yani ebedi söz, Tanrı'ya eşit ve Tanrı'nın kendisi olduğu halde bunu kendisine hak saymayarak ululuğunu, görkemini geride bıraktı ve insan formunda, insan özünde bu dünyaya geldi. Yani Tanrı bu dünyaya gelip Bakire Meryem'den doğarak tamamen insan oldu. Tamamen Tanrı'nın kendisi olduğu halde tam bir şekilde insanlığı üzerine aldı. Peki o zaman eğer İsa Tanrı ise İsa bu dünyada kime dua etti? Neden İsa Tanrı'dan bahsediyor? Neden İsa benim Tanrım diyor? Ve yiyip içen, uyuyan Tanrı mı olur? Her şeyiyle insan olmak demek, bu dünyanın sıkıntılarına, zorluklarına, denenmelerine tabi olmak ve aynı şekilde her insan gibi Tanrı'ya tabi bir yaşam sürmek demektir. Bu dünyada insanlar fark etse de fark etmese de her bir kişi Tanrı'ya tabi bir şekilde yaşamını sürdürür. Mesih İsa da aynı şekilde bu dünyada Baba Tanrı'ya tabi bir hayat yaşadı. Yaptığı her şeyi Baba Tanrı ile olan ilişkisi içerisinde yaptı. Ebedi söz, Tanrı'dan ayrı olmayan ve Tanrı'nın kendisi olan söz bu dünyada beden aldı ve söz Baba Tanrı'ya oğul oldu. Peki İncil'de geçen iman aracılığı ile insanların Tanrı'nın evlatları olması ile Mesih İsa'nın biricik oğul olması aynı oğulluk, aynı evlatlık mı? Hayır. İsa'nın biricik oğul olması Mesihsel, tanrısal oğulluğa işaret ederken insanların İsa'ya ve onun fedakarlığına olan iman aracılığı ile Tanrı'nın evlatları olması farklıdır. Peki Tanrı eğer bu dünyaya insan olarak geldiyse Tanrı'nın evrendeki tek varlığı artık insan bedeninde mi oldu? Hayır, Tanrı'nın insanlar gibi bir kısıtlaması yoktur. Tanrı'nın öz sözü aracılığı ile dünyaya insan olarak gelmesi tüm evreni bıraktığı anlamına gelmez. Çünkü evreni, tüm varlığı ayakta tutan Tanrı'nın kendisidir. Peki ama Tanrı neden böyle bir şey yapsın? Tanrı neden bu dünyaya tamamen insan olarak gelsin? İnsanların sıkıntılarına, zorluklarına, denenmelerine, acılarına, Her türlü zulümlerine kendisi ortak ve paydaş olsun? Tanrı neden uzaktan konuşup bir kağıt parçası göndermek yerine kanlı, canlı bir şekilde kısıtlı insan bedeninde kendi sözlerini ve kendi sevgisini yaşantısıyla ve eylemleriyle duyursun? Tanrı neden bu dünyada günahsız bir şekilde yaşayıp, haksız bir şekilde suçlanıp, bu dünyada kimsenin geçmediği acılardan geçip ıstırap içerisinde kendisini insanlar için feda etsin? Ve İsa'nın haç üzerinde öldükten sonra üç gün sonra dirilmesi ve bana iman edenlere bu aynı dirilişten pay vereceğim diye vaat vermesi, bunlar gerçek mi? Çünkü eğer bu İncil'de yazanlar gerçekse bu açık ara dünyanın en önemli hususu olması gerek. Ama bu soruların cevabını bulabilmek için kendiniz İncil'i okuyup, kendiniz dua edip yaratan Tanrı'yla bir ilişki kurmanız gerekecek. Kulaktan dolma, ikinci el, yalan yanlış bilgilerle lütfen yetinmeyin. Çünkü Tanrı'nın kendisi arayan kişi bulacaktır ve benden dileyene vereceğim diyor.